Hepinize merhabalar. Bugün Minecraft'taki en iyi beş tane modu size göstereceğim. O zaman videoya geçelim. İlk önce şuradaki köye bir gidelim de. Birinci modumuz öldürdüğümüz yaratığa dö- dönüşme modu. Bence mod gayet eğlenceli. Ve bu modda sınır yok. İstediğiniz yaratığa, öldürdüğünüz yaratığa dönüşebilirsiniz. Demir goleme dönüştüm ve her şeye çok vuruyorum. Şöyle. Solda da zaten canı gözüküyor. Demir golem olduğum için yüksekten düşünce canım gitmiyor. Hmm. Yani öldürdüğünüz her canavara dön- dönüşebiliyorsunuz bu modun sayesinde. Bence eğlenceli. Size göre bilmem ama bana göre eğlenceli. O zaman ikinci modumuza geçelim. İkinci modumuz silah modu. Bir sürü böyle değişik farklı farklı silahlar var. Bence gayet güçlü. Pompalar falan da var. Tek atıyor. Roket de var. Mermisi bitti. Şöyle. Bir de A K kırk yedi var. Şöyle mermisini doldurayım. Bir de köylülerin ölüş efekti var. Mesela göstereyim, öldüreyim. Şöyle gördüğünüz gibi ölü soyunuyor. Silahı tutuşuma baksanıza ya. Bu mod da bu şekildeydi. O zaman üçüncü modumuza geçelim. Bu modumuz Thanos'un eldiven modu. Yani sonsuzluk eldiveni. Şöyle gördüğünüz gibi elimde zaten. Eldiveni alır almaz ölümsüz oldum. Hatta kalplerime bakın. Hiç şunlardan bir hasar alacağım mı acaba? Bunlardan hasar alacağım mı acaba? Ana alıyormuşum lan. Dur. Tamam, eldiven böyle taşları, bir dakika. Taşları koydum. Solda gözüküyor zaten. Mesela ee, bakın arkadaşlar, tekrar ölümsüz oldum. Taşları koyunca ölümsüz oldum. He, anladım. Eldiveni elime alınca böyle kalplerim geliyor. Yani ölümsüzüm. Eldiveni bırakınca anladım anladım. Yani bir nevi güçlü bir şey. Böyle mesela ne ne yapıyor? Mesela bu bana saldırıyor. Tek yedi. Tek yedi, tek yedi. Şöyle V'ye basınca görünmez oluyor böyle. Görünmezim şu an. Beni görmüyorlar galiba, saldırmıyorlar. Görseler saldırırlar mesela. Bakın saldırdılar. Ha, bir kez saldırınca bir kez şey oluyor. Tek yiyecek. Tamam. İstediğim canavarı şöyle yok edebiliyorum. Çok güzel bir şey. Eğlence, çok çok eğlenceli. Şöyle. Bak şöyle blokları da yok edebiliyorum. Ben şu an ölümsüz oldum. Neyse şunu öldürmeye gideyim. Aslında gücü bu kadar değil ama bu kadar vermiş. Bir de şey yapabiliyorum. Hani akşam sabah çok hızlı bir şekilde, hatta zaman zaman şeyi. Şöyle göstereyim. Böyle akşam oldu. Sabah oldu. Yani sabah olmadı, olacak. Ha, sabah oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi bence çok, çok eğlenceli. Böyle. O zaman dördüncü modumuza geçelim. Dördüncü modumuz süper kahraman modu. Burada Spider-Man, Iron Man, Superman, Thor, Hulk gibi kahramanlar var. Mesela ilk Superman'i yiyeyim. Şöyle solda güçlerim gözükmeye başladı ve hızlandım. Şöyle tek atıyorum. Şöyle göz ışını da atabiliyorum şöyle.
Solda gözüküyor zaten. Şöyle hava üflüyorum. Ve şöyle uçabiliyorum. Bence güzel. Şöyle başka özelliği var mıydı bilmediğim. Bir de hiçbir şekilde hasar almıyorum. Demir goleme vuracağım da umarım ölmez. Ölmedi. Oha lan. O nasıl vuruş? Gördüğünüz gibi hiç, hiçbir şekilde hasar veremiyor. Ama ben bunu böyle böyle öldürürüm. Öldü. Tamam, bunu çıkartayım o zaman. Iron'ı giyeyim. Onun çok havalı yalnız ha. Alın gül. İki vuruşta götürüyor şöyle. Lan dur, vuramadım. Heh. Ondan sonra şöyle başka at, attığı şeyleri seçebiliyor. Tamam, bunu da çıkartayım o zaman. To Thor mu? Hulk giyeyim. Thor en son. Şöyle Hulk'a dönüştüm. Şöyle göstereyim hatta. Yükseğe zıplayabiliyorum lan. İstediğim yeri patlatabiliyorum lan. Güzelmiş bak, sevdim. Kaç vuruşta götürecek? İki vuruş. Sevdim ha ben bu Hulk'ta. Yalnız kasım çok fena. Tamam, Hulk'ı da gördük o zaman. Sıra Thor'da. Şöyle, heh. Çekicimi çağırayım. Lan dur, çağıramadım. Bekle. Heh, gel bakayım. Lan git. Hı. Gitti diye korktum. Çevireyim çevireyim çevireyim. Fırlat. Tek attı lan. Dur. Buna da mı tek atacak acaba? Oğlum her şeyi tek atıyorum lan. Her şey, her şey tek yiyor. Lan baksana. Bana göre bu mod da eğlenceli. O zaman beşinci modumuza geçelim. beşinci modumuz bu in, e, sonsuzluk kılıcı. Yani her şeye tek atıyor. Bunun zırhı da bayağı güçlü. Hatta zırhını giyeyim şöyle. Böyle gördüğünüz gibi bayağı güçlü. Böyle gece görüşü geldi ve bir, bir tık daha hızlandık. Ve uçabiliyorum. Survival modda uçabiliyorum. Yalnız zırh çok güzel ya. Şu kanatlara falan baksana. Bu zırhı, zırhı giyince de ölümsüz oldum. Ve End'e geldim. End ejderhasını öldüreceğim. Mesela bir tane Enderman'e bakayım. Ama vuramıyor. Çünkü üstünde çok güçlü zırhlar var. Ama ben buna tek atarım. Mesela okum ne kadar vuracak? Oğlum, ejderha ne oluyor? Mesela tek de gidecek, emin olun.
Bu kim lan? Böyle birisi çıktı lan. Tek yedi. Ben şeyi merak ediyorum. Okula kaç ha- saldırı hasarı vuracak acaba? E- Ejderhayı öldürecek mi yoksa yarısını indirecek mi? Bu arada gençler bu okun bir özelliği var. Yere atınca bir dakika lan. Oğlum yalnız ok bayağı vuruyor. Yanlışlıkla attım. Şöyle hatta şöyle bir sürü ok yağıyor. Şimdi tek atacağım. Kılıcı, kılıcı acayip güçlü, hatta şöyle göstereyim. Infinity kılıcı sal saldırı hasarı var. Sonsuz saldırı hasarı. Aşağı insin de öldüreyim. Vurmaya çalışıyor, vuramıyor. Öl. Ve aşağı indi. Şimdi öldürme zamanı. Ve tek yedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimdeki çok güçlü. Böyle zırhlar falan bir ekipman var. O zaman bugünlük bu kadar da gençler. Modlarımı sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.